Ay, insanlık tarihinde her zaman gizem ve merak konusu olmuştur. Ancak ayın karanlık yüzü, yani dünyadan asla görülemeyen yüzü belki de en çok tartışılan ve komplo teorilerine ilham veren unsurlarından biridir. Ay doğal yollarla mı oluştu, yoksa gelişmiş medeniyetler tarafından dünyayı gözetlemek için kullanılan bir uzay üssü mü? Bu konudaki merak edilenleri ve ayın karanlık yüzü hakkındaki popüler komplo teorilerine, bu teorilere destek veren kanıtlara ve bazı astronotların konu hakkındaki ilginç açıklamalarına değineceğiz. Hazırsanız bu gizemli konunun derinliklerine inelim. Ay, dünyanın tek doğal uydusu olup, yaklaşık 3474 kilometre çapında ve dünyanın dörtte biri büyüklüğündedir. Yüzeyi, meteorit çarpışmalarıyla oluşmuş kraterler, lav akıntılarıyla dolmuş düz alanlar, dağlar ve vadilerle kaplıdır. Ayın iç yapısı, dış kabuk, silikat minerallerle zenginleştirilmiş manto ve demir nikel içeren bir çekirdekten oluşur. Yörüngesi hafif eliptik olup, dünyadan uzaklığı 356.500 ile 406.700 kilometre arasında değişir. Ayın kendi ekseni etrafında dönüş süresi ve dünya etrafındaki dönüş süresi aynı olduğundan, hep aynı yüzü dünyaya dönüktür. İnce bir egzosferi ve lokalize manyetik alanları bulunan Ay'ın, kutup bölgelerinde buz halinde su da tespit edilmiştir. Ayın oluşumuna dair en yaygın teori, dev bir çarpışma sonucu meydana geldiği yönündedir. Ancak Ay'ın yapısı ve oluşumu konusunda birçok komplo teorisi de var. Bu teorilerden en ciddi olan iddia Ay'ın karanlık yüzü ile ilgilidir. Öncelikle, Ay'ın karanlık yüzü olarak adlandırılan bölgeyi anlamak için temel bir astronomik bilgiye ihtiyaç vardır. Ay, dünyaya kilitlenmiş bir rotasyonda bulunduğu için yalnızca bir yüzü dünyadan görünür. Diğer yüzü ise sürekli olarak dünyadan gizlidir ve bu yüzden karanlık yüz olarak adlandırılır. Ancak bu yüz karanlık değildir. Sadece dünyadan görünmez. Diğer en yaygın komplo teorilerinden biri de, Ay'ın karanlık yüzünde gizli askeri üslerin veya dünya dışı yaşamın inşa ettiği yapılar olduğudur. Bu teoriye inananlar, 1969'da Ay'a iniş yapan Apollo görevlerinin bu yapıların varlığını keşfettiğini, ancak hükümetlerin bu bilgiyi halktan sakladığını iddia eder. Bu görüşe göre, NASA astronotları Ay'a iniş yaptıklarında garip yapılar gördüler. Ancak geri döndüklerinde bu bilgiyi kamuoyuna açıklamamaları konusunda uyarıldılar. Başka bir teoriye göre, Ay'ın karanlık yüzü uzaylılar tarafından kontrol edilmektedir. Bazı komplo teorisyenleri, Ay'a yapılan görevler sırasında astronotların uzaylı varlıklarla karşılaştığını, bu varlıkların Ay'da gizli üsler kurduğunu ve hatta Ay'ın Dünya ile olan bağlantısını kontrol ettiklerini iddia ederler. Bu teorinin savunucuları, NASA'nın Ay'a yaptığı görevleri aniden sona erdirmesinin arkasında bu varlıklarla karşılaşılan gerilimin yattığını öne sürerler.
Bazı teorilere göre, ayın karanlık yüzünden zaman zaman gizemli sinyaller alınmıştır. Bu sinyallerin uzaylı bir medeniyetin ya da orada kurulu gizli üslerin dünya ile iletişim kurma çabası olduğu iddia edilmektedir. Bu sinyallerin çoğu radyo teleskopları tarafından tespit edilmiştir ve genellikle bu tür olaylar kamuoyuna yanlış bilgi verilerek kapatılmıştır. Daha radikal bir teori ise ayın aslında yapay bir cisim olduğu ve içinin boş olduğu iddiasıdır. Bu teoriye göre, Ay bir zamanlar gelişmiş bir medeniyet tarafından dünyanın yörüngesine yerleştirilmiş bir uzay gemisi ya da yapay bir uydu olabilir. Bu görüşü savunanlar, Ay'ın yapısı ve hareketleri hakkında bazı sıradışı gözlemlerden yola çıkarak bu sonuca varmışlardır. Örneğin, 1969 Apollo 12 görevinde astronotlar Ay yüzeyine kasıtlı olarak bir modül çarptırmış ve bu çarpmanın sonucunda Ay'ın adeta bir çan gibi çınladığını rapor etmişlerdir. Bu, Ay'ın içinin boş olabileceği spekülasyonlarına yol açmıştır. Apollo görevleri sırasında astronotlar, Ay'da karşılaştıkları bazı garip olayları açıkça dile getirmişlerdir. Buzz Aldrin, Ay yörüngesinde dönerken tanımlanamayan bir uçan cisim gördüğünü ve bu cismin Ay'ın karanlık yüzünden geldiğini söylemiştir. NASA, bu olayın bir uzay enkazı olduğunu açıklamaya çalışmış olsa da, birçok insan bu açıklamayı tatmin edici bulmamıştır. Diğer astronotlar da benzer şekilde, Ay yüzeyinde anlam veremedikleri ışıklar ve gölgeler gördüklerini rapor etmişlerdir. Apollo 11 astronotlarından Neil Armstrong'un Ay'da büyük bir gizemle karşılaştığını ima eden sözleri sıkça alıntılanır. Armstrong'un bir üniversitedeki konuşmasında Ay'a inişin insanlık için büyük bir adım olduğunu, ancak bu adımın ardında çözülmesi gereken çok daha büyük gizemlerin bulunduğunu söylemesi, komplo teorisyenlerinin iddialarını güçlendirmiştir. Bir başka dikkat çekici olay, Apollo 17 görevinde Eugene Cernan'ın Ay yüzeyinde yürürken duyduğu gizemli seslerdir. Cernan, bu seslerin teknik bir arızadan kaynaklanmadığını, Ay'ın karanlık yüzünden gelen garip bir enerji dalgası olabileceğini ima etmiştir. Bu tür ifadeler, komplo teorisyenleri tarafından uzaylı varlıkların Ay'daki varlıklarına dair kanıt olarak yorumlanmaktadır. Teorisyenlere göre diğer bir kanıt ise Ay'da bulunan simetrik yapıların ve piramitlerin olduğu söylenen bazı yapılara ait görüntülerin basına sızması ile yeni bir boyut kazanmıştır. Bu yapılar devasa görünmektedir. Söylenenlere göre bu yapılar o kadar büyük ve simetriktir ki Ay'a gönderilen araştırma uyduları tarafından rahatlıkla görülebilmektedir. Amatör gözlem yapan birçok gökyüzü meraklısı da Ay'ın atmosferi etrafında garip manevralar yapan cisimlerin olduğu görüntülerde yakalamışlardır. Ancak bu kadar ciddi kanıtların olmasına rağmen devletler sürekli olarak başka varlıkların burada olabileceği tezlerini kesinlikle kabul etmemiştir.
Bir diğer tez ise ayın karanlık yüzünde uzaylı varlıkların uzay gemilerinin geçişini sağlamak amacıyla geliştirdiği başka galaksilere açılan bir boyut kapısı olduğu ve uzaylıların bu kapıyı gizlemek için ayın karanlık yüzünü kullandığı şeklindedir. Ne amaçla olursa olsun teknolojik açıdan bizden daha gelişmiş varlıkların ne için Ay'a yerleştiğini ve bizleri neden gözetlediğini bilmiyoruz. İletişim kurmadan önce insanlığı bu konu hakkında hazırlamaya mı çalışıyorlar? Yoksa bizleri farkında olmadan başımıza gelebilecek olan felaketleri veya saldırıları durdurma çabasında olabilirler mi? Bu tezin gerçekten olma ihtimalinin doğruluğunu yakın zamanda bilemeyeceğiz. Belki de bu konunun tam tersine dünyayı işgal etmek konusunda hazırlık yapan kötü bir uygarlık olabilir mi? Her ne olursa olsun biz insanlık olarak sonsuz evrende gelişmiş zeka yapısına sahip tek canlılar olarak kendimizi görmemeliyiz. Ayın karanlık yüzü hakkında ortaya atılan komplo teorileri, insanların evrenin gizemlerini anlama arzusunun ve bilinmeyene duyulan korkunun bir yansımasıdır. Astronotların Ay'a dair yaptıkları ilginç açıklamalar ve iddia edilen olaylar, bu teorilerin yayılmasına katkıda bulunmuştur. Ancak, bilimsel bir bakış açısıyla bakıldığında, bu iddiaların büyük bir kısmı ya spekülasyon ya da yanlış anlamadan ibarettir. Yine de, ayın karanlık yüzü her zaman bir gizem olarak kalacak ve insanların hayal gücünü beslemeye devam edecektir. Peki sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce de ay yapay olabilir mi? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı, videolarımızı beğenip kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.